Emirül Şurti'ye kalsa tezelden biz suçluyuz. Şükürler olsun. Kadı Hazretleri doğru olana hükmetti. Evvela Allah'ın, sonra sizin sayenizde bu tacirden kurtulduk. Allah sizden razı olsun sultanım.
Allah cümlemizden razı olsun. Meşru yoldan ve helalinden alın teriyle kazananın Allah daima yanında olur. Allah kitabında doğru yolu seçenleri daha derin doğru bir yol şuuru ile şuurlandıracağını vaat etmektedir. Dinini satarak dünyalık elde etmeye ve bu yoldan kazanılmış şeylerle geçimini sağlamaya kalkışanın sonu rezilliktir. Faize yaklaşmayın. Rabbinize karşı harp ilan etmiş olursunuz. Mallarınızdan bereket kalkar. Dinarı dinara karşılık borç verin. Fakire borç verip daha sonra bunu Allah rızası için helal edebilecek olan kimse öyle yapsın. Öyle yapan kimse iki kez sevinç duyar. Borç verdikleri zaman, diğeri de onu helal ettikleri zaman. Rabbinize güvenerek ve dayanarak böyle yapın. Yaratan, sabit kadem kılan ve mübarek eden O'dur. Dünya her yönüyle gelip geçicidir. Gece ve gündüzün değişmesiyle gelip gider. Ölen herkesin kıyameti kopmuş ve o lehindeki ve aleyhindeki her şeyi bilmiş demektir. Ve her şeyin bir sonu vardır. Afiyetin de, belanın da, hayrın da, şerrin de, hayatın da, ölümün de, zenginliğin de, fakirliğin de, İzzetin de, zilletin de. Bunlar birbirlerine zıt şeylerdir. Biri gelir, diğeri gider. Ölüm ise her şeyin sonuncusudur. Allah'ım, günahlarımızı ört, affet, bağışla. Bize lütuf ve ilim ver.
Amin.
Hatalarımızı önemseme. Yardım et, kanaat ver.
Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru.
Amin.